Diyor ki derneklerin o şeyde sınırlamasında yıllık brüt geliri işte 2012 için 711'di, 2020 için herhalde 960 küsürde. Yıllık brüt geliri diyor. Bunu geçiyorsa iktisadi işletmenin cirosu orayı bağlamaz. İktisadi işletmeden derneğe aktarılan kar miktarı dernek için brüt gelir bütçesi içerisinde yer alır. Dolayısıyla derneğin atıyorum üyelerinden 100 bin lira toplamış da eğer iktisadi işletmeden de bir 860 bin lira kadar bir kar aktarımı olmuşsa evet geçer. Ama onun dışında iktisadi işletme yüksek ciro yapıyor diye dernek geçmez. İktisadi işletmenin bilanço usulünde defter tutması kurumlar vergisine tabi olmasından mecburi. Ama siz dernek olarak işletme defteri tutsanız da o hadleri geçmeseniz de yönetim kurulunun alacağı bir kararla bilanço usulüne geçebilir. O da orada da bir ihtiyarlık var, bir serbestlik var.